Ha çıktı vallahi.
O, o iyi. Hayriye Hanım. Hayriye Hanım biraz konuşabilir miyiz? Kardeşinizle ilgili, Ayşe ile ilgili konuşacaktık. İki dakika.
Yok benim kardeşim falan. Konuşacak bir şey de yok. Kızım yürü.
Hayriye Hanım, kardeşiniz öldü. Niye böyle yapıyorsunuz?
Su testisi su yolunda kırıldı. Yapacak bir şey yok. Allah günahlarını affetsin.
Hayriye Hanım. Siz kendiniz dediniz, ölmüş gitmiş işte. Ölüm kapıdan gelince şeytan bile susarmış. Niye bu kin? Kin tutmak günah değil mi? Ölünün arkasından bir hayır duası etmemek günah değil mi? Hiç size yakışır mı?
Burada olmaz. Mahalleli görür, kocama laf gider. Azrail'de bir park var, orada konuşalım.
Neden konuşmak istemediniz bizimle?
Kızım sen yürü parkta oyna yavrum bakayım. Evlendiğimden bu yana görüşmüyorum ben onlarla. Ne Ayşe'yle ne babamla. Mezhepleri geniş onların. Bana uymuyor. Benim küçük bir kızım var. Kime örnek alacak? Dost hayatı yaşayan Ayşe'yi mi? Yoksa ailesini bozan anneannesini mi? Ama işte kıyamadım.
Çok iyi yaptınız. Yani Ayşe yaşarken çok yalnızmış. En azından öldükten sonra bir ablası olur.
O kendisi istedi bütün bunları. Adabıyla oturamadı evinde. Gitti iki liralık yüzük takan adamın evine yerleşti. Ne söz ne nişan hiçbir şey. Bir de adamın Almanyalardan nişanlısı çıktı.
Nişanlısı mı?
Evet, bilmiyor muydunuz? Alo.
Alo. Abla. Abla. Abla bak bu sefer gerçekten evleniyoruz. Bak ne oldu biliyor musun? Ben bunun telefonunda eski nişanlısının fotoğraflarını buldum. Tabii bastım yaygarayı, bağırdım, çağırdım. Sonra da Yaşar dedi ki tamam kız dedi. Hemen dedi gideyim dedi işlemleri başlatayım. Şimdi çıktı gitti abla yeminle. Bu sefer gerçek abla evleniyoruz.